Şimdi genç kardeşim soruyor. Hocam diyor, Allah adil değil mi? Allah adildir, bir ismi de adildir. Allah bir memlekette, bir şehirde, bir ilçede bir afet geldiği zaman o afeti hak edenle hak etmeyen arasında bir ayrıcalık tanımıyor. Bir tufan çıkıyor, işte bir sel, bir yangın çıktığı zaman orada hayvanatından bitkilere, bitkilerinden mazlumuna, mağduruna herkes o selden, o afetlerden hissedar oluyor, öyle değil mi? Ama rahmette de böyle. Yağmur yağdığı zaman Allah bir tarafa yağdırıp bir mahalleye, bir eve veya diğer taraftan işte bu çok hayır sahibiydi, bu çok çevresindeki insanlara iyi davranırdı diyerek Allah ayırt etmiyor. Bunun ana sebebi var kıymetli dostlar. Bugünlerde üzerinde tefekkür etmemiz gereken büyük afetler yaşıyoruz. Tarihe şahitlik yapacak, tarihte tabiri caizse kitaplara yazılacak büyük afetler yaşıyoruz. Rabbim bu aziz milleti muhafaza eylesin. Yangın afetleri, korona afetleri, sel, çığ afetleri, nice böyle dehşete kapıldığımız afetler var. Bu afetler karşısında Hazreti Ali Kerramallahu Vecehe'nin çok leziz bir sözü var. Diyor ki, acaba bir millete, bir halka, Müslümanlara Allah bir musibet gönderdiği zaman, hani bugün ifade ediyoruz musibet, korona, sel acaba bir afet midir, bir musibet midir? Yangınlar, orman yangınları vesaire, bunların hepsi birer afet midir? Allah'ın bu insanlığa vermiş olduğu bir bela mıdır, bela mıdır sorusunu Hazreti Ali kerremallahu vecheye sordukları zaman diyor ki, Allah o imtihanı o millete gönderdiği zaman dönün o insanlığa bir bakın, o topluluğa bakın. O gelen imtihan, imtihan mıdır, bela mıdır, musibet midir arasındaki fark ince bir nokta. Nedir? Eğer o insanlar gelen mesajı tefekkür edip, ders çıkarıp, bu bir imtihandır diyerek hayatlarında bir düzelme, bir duruş veya kendilerine bir çeki düzen varsa, imanlarının artmasına, tefekküre vesile oluyorsa, o gelen şeyin adı imtihandır.
Rabbim inşallah hepimize bu gelen, olan, cereyan eden olayları musibet olarak değil, bunu dilimize de yansıtmayalım kıymetli dostlar. Afet demeyelim, musibet demeyelim. İnşallah bunlar bizim imtihanımız olur. Bu imtihanı da başarıyla çıkmış oluruz. Eğer o gelen afetlerden, musibetlerden, selden, fırtınadan, yangından o ahali, o topluluk, o millet bir ders çıkarmıyorsa, tefekkür deryasına dalmıyorsa, Allah'ın o millete vermiş olduğu bir musibetidir diyor. Şimdi bu cereyan eden olaylar bizim için imtihan mıdır, musibet midir? Kararını kendi iç dünyamızda vermemiz lazım. Bu sel olaylarını haberlerde dinlediğimizde, yangın olaylarını, cereyan eden yeryüzü, gökyüzü, bütün her şeyi izlediğimizde bir haber niteliğinde kaç tane ölü var, şurası da mı yanmış, bu olmuş, acaba altında şu mu vardır, şu e, ihmalkarlık mı vardır, işin siyasi tarafı, jeolojik tarafı, işin şu tarafı, bu tarafı. Bunların hepsiyle ilgilenir. Ama asıl fotoğrafa bakmaz, bizi ilgilen tarafıyla, ilgilendiren tarafıyla tefekkür etmezsek, bu olan olaylar korkarım bizim için afet olur, musibet olur. Allah muhafaza. Afet ve musibet olmaması için acaba bu cereyan eden olayların üzerinde kaç dakika, kaç saat tefekkür ettik? Allah bununla bize hangi mesajı veriyor? Neyi anlatmaya çalışıyor? Neyi anlamamız lazım? Bu hepimiz için farklı farklıdır. Filanca yazar, filanca yorumcu, köşe yazarı bununla alakalı farklı yönleriyle yorumlar yapıyorlar. Akşama kadar oturuyoruz biz de o yapılan yorumları alakalı alakasız, adamın ihtisas alanı ihtisas alanı olmayan herkes konuşuyor. Biz de onların her birine kafamıza yatan tarafıyla kapılıyoruz ve kendi çevremizde oturduğumuz kısır döngüdeki dostlarımızla da bunu paylaşıyoruz. Bunu konuşuyoruz, bunun muhabbetini yapıyoruz. Ben istirham ediyorum. İşin bu kısmıyla bırakalım, ilgililer ilgilensin, alakadar olsun.
Zamanı vakti olmayan Müslümanın vakti kıymetlidir kıymetli dostlar. Değerlidir. Allah asra yemin ediyor, zamana yemin ediyor. Müslüman için her bir cereyan eden olay, depreminden afetine kadar her bir olayın üzerinde mutlaka bize verilen bir mesaj vardır. İşin manevi kısmıyla ilgilenelim. Bize düşen o. Eğer manevi tarafıyla ilgilenir, manevi kısmından dersler çıkarırsak, o zaman Allah bizi yüceltir, yükselteceğinin vaadini veriyor kıymetli dostlar.